Evet, bu arımıza bakacağız. Bu arımız e, Almanya'da e, Turgut diye bir arkadaşım, anar üreticisi, ada safı üretiyor. Onun göndermiş olduğu bir arı. Bakacağız durumu nedir ne değildir. Bunda bal vardı arkadaşlar. Balı yemişler. Duvarda biraz arı var. Bu arı muhtemelen duvarın balını taşıyor. Evet, taşımış. Duvarda bal yok. Bomboş. Hatta az bir şey kalmış. Orada. Hatta ben o çerçeveyi araya koyabilirim. Daha iyi olur. Temiz çerçeve arı yumurtlasın. Bu çerçeve bayağı bir eski bir çerçeveymiş. Kurtlanmış. Bayağı bal var. Evet, görüyorsunuz. Polen de var, bal da var. Bu eski çerçeveyi kovandan almak için ben bunu bu şekilde yapacağım. Arının iyi yeterince balı var. Hatta biraz daha şurup verirsek blok olacak neredeyse. Bu tarafta yine full balı var. Dumanı dışarı aldım.
Burada da yine bol miktarda balı poleni var. <clears throat> Anarı buraya yumurtlamış olabilir ortaya. Muhtemelen yumurtlamıştır diye düşünüyorum. Ama ona şu an bakmayacağım. Yani analar genelde diğer çerçeve geçeceğiz zaman fazla değil, üç beş yumurta atıyorlar. Ki diğer işçi arılar onu ayarlasın diye. Görünen o ki bu kovanda dört çerçeve yavru var. Bunda yavru var. Bu arada ben de havalar soğuk. En son ayın yirmi birinde çekmiştim videolarını dışarıdaki kovanlarımın. yirmi birinden sonra ara birkaç gün önce. O da bir iki saat kadar dışarıya çıkabildi. Gördüğünüz gibi çerçevemizin şöyle şöyle bir yavru alanı var. Fakat polen kıtlığından dolayı arı yavruyu kesmiş, yeniden yavruya başlamış. Ana arıyı henüz göremedim. Sorun değil. Bir yerlerde çalışıyordur. Sarı yirmi sekiz numaralı anarımız. Evet, çerçeve yine ana burada geziyor, görüyorsunuz. Sarı. İşte şurada anarımız. Çerçeveyi boydan boya yumurtlamış. Herhangi bir hastalık, sıkıntı yok. İki çerçeve. Üçüncü çerçevemiz. Yine aynı şekilde yavru alanı var. Böyle görüyorsunuz. Şöyle yavru, kenarda polen. Yavrular çok e, şey gözüküyor arkadaşlar. Alabula gözüküyor. Bu normal. Arının ilk e, bala gittiği dönemlerde, yani ilkbaharın ilk zamanlarında, ilk dışarı çıktığı zamanlarda yavrularını bu şekilde görmeniz gayet normal.
Yani zannetmeyin arıda akraba çiftleşmesi veya hastalık var. Şu an benim bütün kovanlarım öyledir diye tahmin ediyorum. Çünkü malum biliyorsunuz arı havalar kötüydü yani. yirmi birinden sonra hava iyiydi. Ondan sonra işte dün bugün. Bu çerçevede yavru yok. Yalnız bu arı bu çerçeve normalde geçmiş olması lazım. Niye geçmemiş? Tuhaf. Bu tarafı polen doldurmuş. Arı şu an üç çerçevede yavru faaliyeti var. Ama bu arı için bu hiç normal değil, bu güçteki arı için. Bu da ballı bir çerçevedir muhtemelen. Ya boş bir çerçeve. Yani yarı ballı bir çerçeve. Şöyle. Normalde bu çerçevenin duvar çerçeve olarak kalması, iki numaralı çerçevenin de yavruda olması gerekiyordu. Evet, şöyle. Tekrar arımızı sıkıştıralım. Şimdi diğer iki katlı, yok diğer tek katlı kovanımıza bakalım. Sonra iki katlı kovana bakarız.